Şöyle bir aynen. Şöyle bir içine.
Ne yapacağım? Yıldız göz zarı mı çıkartacağım da?
Bekle bekle, bakmaya devam et.
Robotların kulakları bizim kadar iyi kulaklar değiller. Onlar sensörlerle çalıştığı için şu an ortam çok sesli olduğu için ben ona sesli komut verdiğimde beni duyamayacak ve beni algılayamayacak. O yüzden ben onu sadece telefondan kontrol edeceğim. Hazır mıyız?
Geçen yıl bu Perseid Göktaşı Yağmuru etkinliklerinde Balıklı Yaylası'ndaydık, küçük bir etkinlik yapmıştık. Bu sene burada biraz daha böyle bir vites yükselterek sizlerle beraber daha büyük bir etkinlik yapmak istedik. Bu yüzden bugün Aydınpınar Şelalesi Tabiat Parkı tesislerinde sizlerle beraberiz. Özellikle çocuklarımız ve gençlerimiz başta olmak üzere 7'den 70'e herkesi bilim merkezimize bekliyoruz. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Bütün etkinliklerimiz burada olduğu gibi ücretsiz. Tek yapmanız gereken sosyal medya hesabında Düzce Bilim Merkezi'ni takip edip orada duyuruya çıkan programlara kayıt yaptırmanız.
Hiç duydunuz mu TürkSat? Duydunuz mu? Elinizi kaldırın. TürkSat uydusunu duydunuz mu?
Evet. Herkese iyi akşamlar. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Şuradan bakayım bir.
Birazcık daha böyle gelin, arkada kalmayın. Ha. Çocuklar buradayız, tamam mı? Buraya bakıyoruz. Buradayız.
Evet, merhabalar, iyi akşamlar. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim bakalım. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Buyurun lütfen, ayakta kalmayın.
Biraz önüne şu an bulutlar geldiği için puslu gözüküyor. Ama yine gözüküyor. Sol köşesinde de kraterleri var, boşluklar var.
Yok, karşı.